Makedonya Üsküp'teyim. Pazartesi akşamı Büyük İskender heykelinin olduğu meydandayım. Arkamda Taşköprü. Gezmeye devam. Hadi seyredelim. Orası Taşköprü. Hem pazartesi akşamı olması sebebiyle hem de havanın biraz soğuk olması sebebiyle saat şu anda 10 olmasına karşın tenha. Çok fazla insan yok. Normalde Taşköprü'nün diğer tarafında Müslümanlar yaşıyor. Ekseriyetle Arnavut kökenli Müslüman halk yaşıyor. Taşköprü'nün bu tarafında ise ekseriyetle Makedonlar yaşıyor. Şu an bulunduğum tarafta genelde ekseriyetle Makedonlar var. Kale var orada, Üsküp Kalesi. Yine Üsküp Kalesi'nin etrafında ve bit pazarı ve pazar yerinin yukarı taraflarında ekseriyetle Müslüman Arnavutlar yaşıyor. Camilerde genelde oralarda var. Bu taraflarda çok fazla cami bulamazsınız. Köfteleri gerçekten mükemmel. Kebapları mükemmel. Kesinlikle tavsiye ederim. Köprünün diğer tarafına geçer geçmez hemen ilk sokaktan sağ yapın. Hemen sağdan ikinci dükkan. Çok güzel, tavsiye ederim. Bir de Kozmos diye bir yer var. Orayı da tavsiye ederim. Ekseriyetle esnaf Türk çarşısında Türkçe konuşuyor. Yani küçük bir İstanbul o taraf. En azından benim izlenimim öyle. Burada meydanda Burger King var. Çok büyük ekran bir reklam panosu var. Şurada bir kumarhane var. Köşedeki bina bakın, Marriott'un alt tarafı. Sanırım buranın en büyük kumarhanelerinden bir tanesi diyebilirim açıkçası.
Heykel bayağı büyük. Yani devasa yapmışlar.
Пречекајте ја пролетта со нов смартфон. Одберете Магента 1 Unlimited. И земете го вашиот омилен iPhone по супер пролетна
Burada masada defalarca gözlüğümü ve diğer eşyalarımı bıraktım. Her seferinde koşa koşa arkamdan gelip teslim ettiler. Birçok Türk'ten de şunu duydum. İşte cep telefonumuzu unuttuk, cüzdanımızı unuttuk masada. Sonrasında hatırladığımızda gidip baktığımızda aynı yerde öylece durduğunu gördük dediler. Buraya gelen turistlerden de bu tepkiyi aldık. Böyle bir davranış söz konusu. Ahlaki olarak iyi bir şey, olması gereken bir şey. Yani çok da şaşırılacak bir şey değil aslında. Bunu böyle anlatıyorum ama. Burada esnaf gelen turistlere farklı fiyat politikası uygulamıyor. Hem yerel halkın hem de turistlerin alınabilmesini sağlayan bir sistem var. Fişlerin üzerinde bir QR kod var. Gerekli uygulamayı kurduktan sonra QR kodu taratıyorsunuz. Belli bir paraya ulaştıktan sonra da o parayı tahsil ediyorsunuz. Yani halk kendi kendine birer maliye memuru gibi olmuş durumda. Vergi iadesinin bir kısmını, ödediği verginin bir kısmını devletten geri alıyor. Böyle bir şey de var. Çok güzel bir uygulama bir yerde. Bütün fişlerin üzerinde QR kod görebilirsiniz alt kısmında. Bu da çok güzel bir şey. Şurada bir heykel var. Daha önce sosyal medyada ekseriyetle bu reklamı, bu heykeli özellikle Atatürk'e çok benzettiğinden dolayı Atatürk olduğunu söyleyen oldu. Şöyle bir şey yapalım, yanına kadar gidelim. Bakalım sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Cidden yüzü çok benziyor Atatürk'e. Ama tabii doğum ve ölüm tarihine bakınca o olmadığını net bir şekilde anlıyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Tabii Makedonca okuyamadığım için kim olduğunu bilmiyorum. Sizler yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepimiz öğreniriz.
Kafeler genelde bistro tarzı. Hem çay kahve hem alkollü içecekler hepsinde mevcut. Bu şekilde. Bokata bayağı meşhur burada. Yine şu karşı köşede bir yer var. Piyano eşliğinde kahvenizi içebilirsiniz orada. Piyano çalınıyor gündüzleri. Belli saatler aralığında. Tavsiye ederim. Pazartesi akşamı, bugün günlerden 29 Nisan. Makedonya gezimdeki izlenimlerim bu şekilde. Sizler de yorumlarda ekleyeceğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Gezelim, görelim, öğrenelim. Görüşürüz.